Merhaba arkadaşlar, 16 Şubat Çarşamba 2022 iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan VIP elmas grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko ideal kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli ideal kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında güven olmadığından deneyip başarımızı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımı da izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Gruplara katılmanız bana göre hepinizin kat be kat faydasını olur. Kaybetmezsiniz, kazanırsınız. Artı öğreneceğiniz çok şey var. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 20.30'da İtalya Serie B'de Frosinone ile Como karşı karşıya geliyor. Frosinone İtalya Serie B'de 5. sırada yer alıyor. Oynadığı 21 karşılaşmada 9 galibiyet, 10 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 18 gol yedi, 37 puan topladı Frosinone. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Frosinone kendi evinde Vicenza ile oynadı ve Vicenza'yı 2-0'lık skorla kendi evinde mağlup etmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini Frosinone 1.5 üstte tamamladı. Como'ya baktığımızda ligde 11. sırada yer alıyor. 21 karşılaşmada 6 galibiyet, 9 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 26 gol yedi, 27 puan topladı Como. Son 5 karşılaşmasında Como 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Como kendi evinde Lecce ile oynadı ve 1-1 berabere kaldı. Goller açısından Como son 5 karşılaşmasında 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İtalya Serie B'deki 20.30'daki Frosinone Como karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan istiyorsanız tercihleri değerlendirebilirsiniz. Saat 20.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de Genk ile Mechelen karşı karşıya geliyor. Mechelen 7. sırada yer alıyor. 24 karşılaşmada 12 galibiyet, 3 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 42 gol attı, 41 gol yedi. 39 puan topladı Mechelen. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı Mechelen. Son karşılaşmasını kendi evinde Beerschot'la oynadı ve 3-2 Beerschot'u mağlup etti. Goller açısından Mechelen son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı.
Genk ise ligde 8. sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 10 galibiyet, 5 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 48 gol attı, 38 gol yedi, 35 puan topladı Genk. Son 5 karşılaşmasında Genk 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Leuven'le oynayan Genk 2-1 mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını Genk 1.5 üstte tamamladı. Belçika Jupiler Pro Lig'deki Genk Mechelen 20.45'teki karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Saat 21'de İspanya La Liga'da Atletico Madrid kendi evinde Levante'yi konuk ediyor. Atletico Madrid 5. sırada yer alıyor. 22 karşılaşmada 10 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 38 gol attı, 30 gol yedi, 36 puan topladı Atletico Madrid. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Barcelona'ya 4-2 mağlup oldu. Goller açısından Atletico Madrid son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Levante 22 karşılaşmada 1 galibiyet, 8 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 46 gol yedi, 11 puan topladı. Levante son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Getafe ile oynadı ve 3-0 Getafe'ye mağlup oldu. Levante son 5 karşılaşmasının tamamını Levante 1.5 üstte tamamladı. La Liga'daki Atletico Madrid Levante 21'deki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalar bakaraktan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te İngiltere Lig 1'da Sheffield Wednesday kendi evinde Accrington'la karşı karşıya geliyor. Sheffield Wednesday ligde 7. sırada yer alıyor. 30 karşılaşmada 14 galibiyet, 10 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 42 gol attı, 32 gol yedi, 52 puan topladı. 7. sıradaki Sheffield Wednesday. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Wigan'a 1-0 mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 12. sıradaki Accrington ise 30 karşılaşmada 11 galibiyet, 7 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 37 gol attı, 46 gol yedi, 40 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Accrington son karşılaşmasını kendi Oxford United'la oynadı. 2-0 Oxford United'ı mağlup etti. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı Accrington. Lig 1'daki Sheffield Wednesday Accrington 22.45'teki karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Saat 23'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg'la Bayern Münih karşı karşıya geliyor. Salzburg kendi evinde Avusturya Kupası'nda Lask Linz'i 3-1 yendi. Dostluk karşılaşmasında Lafnitz'i 3-0 yendi. Kendi evinde dostluk karşılaşmasında Ried'i 3-1 yendi ve Salzburg kendi evinde Tirol'ü Avusturya Bundesliga'da 5-0 skorla mağlup etti. Deplasmanda ise Rapid Wien'i kendi liginde 2-1'lik skorla yenmeyi başardı.
Bayern Münih ise kendi evinde Leipzig'i 3-2 yendi. 2-1 Borussia Mönchengladbach'a Bundesliga'da mağlup oldu ve Wolfsburg'u kendi evinde Bayern Münih 4-0'lık skorla yenmeyi başardı. Deplasmanda ise Hertha Berlin'i Bayern Münih 4-1 mağlup etti ve Köln'ü 4-0'lık skorla Bayern Münih deplasmanda mağlup etti. Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki saat 23'teki Salzburg Bayern Münih karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu en çok korner deplasman. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombine grubumda paylaşıyorum. Gruplara katıl yapmak isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indiriyorlar. Yorumlara ve açıklamalar kısmına bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp iki grubumuza da ücretsiz olarak katılıyorlar. Evet arkadaşlar, toplamda 5 tane mücadele verip ideal tahminlerimi macera aramadan, hayal dünyasında da yaşamadan tutup kazanabileceğimiz tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup kendimin oynadığı tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanalımıza destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.